Çiçek Diş Polikliniğinden herkese merhabalar. Ben Doktor Ersan Çiçek. Bu hafta sizlere orofasyal ağrılardan olan periodontal ağrılar ile ilgili bilgiler vereceğim. Periodontal dokulardan bahsetmek gerekirse dişin etrafında bulunan, dişi destekleyen dokulara periodontal dokular denmektedir. Periodontal dokular içerisinde diş eti, periodontal ligament ve alveol kemiği oluşmaktadır. Periodontal dokuların <clears throat> herhangi bir nedenden dolayı iltihaplanmasına periodontitis denmektedir. Periodontitis, diş eti iltihaplanması, periodontal ligament bölgesinde iltihap başlaması ya da alveol kemiğinin iltihaplanması olarak tarif edilebilir. Periodontitis kelimesi aslında çok bilinenin aksine dişle ilgili olan kısımlarda da periodontitis tabiri kullanılmaktadır. Örneğin akut periodontitis dediğimizde dişi çevreleyen dokuların akut, ani bir şekilde iltihaplanmasıdır. Kronik periodontitis dediğimde ise uzun vadeli bir şekilde çevre dokuların iltihaplanması olarak anlatılabilir. Burada akut apikal periodontitis dediğimizde ise aslında dişle ilgili olan bir kısımdır. Periodontitis nedenleri arasına girdiğimizde bunu zaten açıklayacağız. Şimdi <clears throat> periodontitisin nedenlerine bakacak olursak öncelikle travma gelmektedir. Travma dediğimiz kronik travmalarda işte dolgularda yapılan yükseklik, restorasyonlarda, kron köprü restorasyonlarda yapılan yükseklik gibi nedenler ya da prematüre temaslarda ortaya çıkan yüksekliklerde kronik periodontitise neden olabilmektedir. Bir diğer neden ise diş taşı, tartar ya da plak varlığı periodontitise neden olabilmektedir. En önemlisi ve dişi de ilgilendiren kısmı ise çürük varlığında periodontitise neden olabilmektedir. Daha önceki videomda paylaştığım reversible pulpitis'in ilerleyen safhalarında periodontal ligamente ulaşan enfeksiyon ya da bakterilerin neden olduğu iltihaplanmaya aslında apikal periodontitis denmektedir. Eskiden sınıflamalarda bu çok bahsedilmezken şu an güncel literatürde akut apikal periodontitis ya da kronik apikal periodontitis şeklinde tanımlanabilmektedir. <clears throat> Periodontitis tabiri daha önceki diş ağrısıyla ilgili videomda paylaştığım gibi kan dolaşımının bir şekilde bozulması ile ortaya çıkmaktadır. Bunun nedenleri arasında işte travma dediğimiz gibi travma olabilir. Travmanın altında ne var? Avülsiyon, yani dişin soketinden tamamen ayrılması. Ekstrüzyon, dişin soketinden tamamen ayrılmaması ama yükselmesi. İntrüzyon, intrüzyonda dişin soketin içerisine gömülmesi şeklinde tabirlerde. Bu durumlarda dişin apikalinden gelen, dişin kök ucundan dişin içerisine doğru giren damar sinir paketi diye bahsettiğimiz şeyin kopması ya da buradaki kanlanmanın bozulmasına bağlı olarak periodontitis gelişebilmektedir. Diş taşı ya tartar ya da plak varlığında da benzer durumlar gerçekleşebilmektedir. Bunlar kan dolaşımını bozduğu için o dokularda beslenme problemi olmakta. Beslenme problemi olduğu için de periodontitis ya da iltihaplanma gerçekleşmektedir. Bir diğer neden ise cerrahi işlemler sonrasında da periodontitis gelişebilir. Örneğin diş çekiminden sonra diş çekilmesine rağmen hastanın hala ağrı duyması aslında alveolit dediğimiz durum, dry socket diye bahsettiğimiz, orada kan dolaşımının bir şekilde bozulmasından dolayı ağrının devam etmesiyle ilişkilidir. Daha önceki videomuzla bağdaştırmak gerekirse, daha önceki videomuzda bahsettiğimiz diş ağrısını hasta tam olarak tanımlayamamakla birlikte bunun sebebi nosiseptif reseptörlerin olmamasıyla ilgiliydi. Şu an ağrı eğer periodontal dokulardaysa, periodontal dokulara geçmişse hasta ağrının yerini direkt olarak tarif edebilir. Yani şu dişim çok ağrıyor diye işaret edebilir. Çünkü orada artık periodontal dokulardadır ve yani nosiseptif reseptörler olduğu için kesinlikle şu dişim ağrıyor diye gösterebilir. <clears throat> Periodontitise neden olan diğer bir neden ise sistemik problemler. Bunlar arasında şeker hastalığı gösterilebilir, lösemi gösterilebilir. Peki <clears throat> diş etini ilgilendiren periodontitisle ilgili bir diğer örnek ise nekrotizan ülseratif periodontitistir. NUP olarak tarif edilir. Ender görülür ama diş etinde kayıplara, yani ataşman kaybı dediğimiz kayıplara neden olur. Ülseratif lezyonlar gözlenebilir. Bir diğer işte dişin röntgen incelemesinde baktığınız herhangi bir problem gözükmüyor ama diş etinde şişlik varsa periodontal apse ya da gingival apse diye tanımlayabiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.